İstediğin bir şey varsa yazabilirsin. Quack ilk super chatini gönderdi. Abi 21 yaşında üniversiteye başlamak çok mu geç veya kötü? Dırın dırın dırın. İlginç sorular. <laughs> Abi şimdi baştan şunu söyleyeyim. Bu tarz konular hakkında tavsiyeler verirken insan ister istemez çekiniyor. Çünkü hayatını etkileyecek sorular ya da birçok insanın burada üniversite hakkında fikirlerini değiştirecek sorular. Şimdi öncelikle şunu bir tavsiye ederim. İki video tavsiye edeceğim. Birincisi bizim kanalda, sorunu da cevaplayacağım bu arada. Yusuf İpek Kesitler Üniversite yazalım bir. Yusuf Peki üniversite okumalı mı? Evet, 693 ama 12 dakikalık bir video. Burada bayağı detaylı konuşuyoruz. Bunu bir defa izleyebilirsin. İkincisi Fey üniversite yazalım abi. Bizim sevdiğim kanallardan birisi Fey. Sana yalvarıyorum üniversiteye gitme. Şimdi neden bunları söylüyorum? Çünkü iki taraftan da bilgin olsun. Ne gibi avantajlar, dezavantajlar olacak kafana oturması lazım. Bu iki videoyu da izlemeni tavsiye ederim. Ama günün sonunda bu sorunun cevabı şöyle. Şu. Sen hayattan beklentin ne? Ne yapmak istiyorsun? Mesela şunu diyorsan bana, ben tıp okumak istiyorum. Ya işte ne bileyim doktor olmak istiyorum. O zaman zaten mecbur gideceksin. Konu kilit. Konuyu kapatalım. <laughs> Gerek yok. Çünkü senin doktor olmak gibi bir hayalin varsa zaten iş, açılın ben doktorum kendi kendime öğrendim diyemeyeceğine göre mecburen gideceksin. Ya da ne bileyim özellikle spesifik olarak üniversitede okuman gereken, orada başarılı olmak için bir bölüm varsa %100 gideceksin. Ha, diyelim başka bir amacın var senin. Aa, ben olabildiğince hızlı para kazanmak istiyorum. O zaman yani çok <laughs> üniversiteye gerek yok bence. Hani farklı, çünkü para kazanmanın metotları çok farklı. Üniversiteye giden para kazanmıyor mantıken baktığınızda. Daha farklı şekilde özellikle büyük paralara erişmek istiyorsanız onun için farklı araştırmalar yapabilirsin. Farklı yetenekler elde edebilirsin. Yetenek setleri elde etmen lazım onun için. O çok daha farklı bir şey. Senin hayattan ne başarmak istediğine bağlı. Bilmiyorum, üniversite bence güzel bir deneyim. Sosyal ortam da sağlıyor. Ama bir yandan da 21 yaşında geç mi? Geç neye göre geç? Ya hayatında her zaman farklı şeylere karar verebilirsin. Farklı noktalara gidebilirsin ama sallıyorum işte mantıken şöyle düşünelim. Warren Buffett işte Charlie ile Warren Buffett'ın yan yana olduğu bir konuşmada birisi soruyor Charlie'ye, diyor ki Warren Buffett senden niye daha zengin diyor. Warren Buffett da cevap veriyor. Diyor ki Charlie cevap veriyor. Diyor ki Warren Buffett benden daha önce başladı. Neden? Çünkü orada bir compound efekti var. Katlanarak sen ne kadar mesela erken yatırıma başlarsan o kadar katlanarak gidiyor. Yani sen hayatında ne kadar erken kitap okuma alışkanlığını elde edersen hayatında o kadar katlanarak değerini göreceksin. Mesela 50 yaşında da kitap okuma alışkanlığını elde edebilirsin ama düşün 20 yaşında başlasaydın 50 yaşına kadar bütün o bilgiler katlanma efektiyle sana katkı sağlayacaktı. 50 yaşında dahil olmak üzere. Yatırım da öyle mesela, para için de öyle. Günün sonunda sen hayattan ne istiyorsun? Önce bu soruya cevap vermen lazım. Bu soruya cevap vermeden senin sorduğun soruya kimse cevap veremez abi.
Biraz uzun oldu ama bu sorunun kısa bir cevabı yok. Desteğin için teşekkürler Quake.